Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Dark Orbit'te karantina neredir, işte karantinaya nasıl gidilir, işte orada neler var, ödülleri nelerdir falan filan hepsini anlatmaya çalışacağım. Ee, şimdi öncelikle karantinaya gitmenin yollarını söyleyeyim. Zaten bir yolu var, yani bilenleriniz vardır illaki. X yedi haritalarında e, etrafta gezinen mor yaratıklar var. Mor tallonlar var daha doğrusu. Onları e, keserek işlerinden daha küçük yaratıklar çıkıyor. Neydi? Cybertron öyle bir şey, değişik bir yaratık, ismini tam şu an hatırlamıyorum. Garip bir ismi var. Ee, burada düşman mı var? Evet, düşman var. Bakın e, şu tallinler değil. Bunların büyükleri var. E, tallonlar var yani. Tallonları kestikçe işlerinden çıkan e, hatta pet bulucumda göstereyim ben size. Ben X altıya gelmişim lan. Evet, X yediye geldim. Bakın e, tallon diyor zaten. Blighted Tallon e, diye geçer bu tallonlar. E, şu an şu sol aşağı taraflarda var. Bir de haritanın ortasında bir tane kapı var, görmüşsünüzdür. Bu kapı işte bizim e, karantina haritasına gitmemizi sağlayacak kapı. E, ben şunu şöyle bir hızlıca keseyim. Aşağı doğru götüre götüre. O kapıdan gireceğiz. E, yani şu an girmeyeceğim tabii ki ben. Kapıdan birazcık yavaştan bahsedeyim. Kapıya grup şeklinde girebiliyorsunuz. En düşük iki kişi, en fazla da sekiz kişi girebiliyorsunuz bu kapıya. Ee, yani herkesin bu kapıdan giriş yapması gerekiyor o eğer grupça girecekseniz kapıya. Ee, o kapıya girmeniz için de gerekli olan bir şey var. C P U var. O C P U için de bu tallonlardan keserek işlerinden e, şimdi göstereceğim. İşlerinden garip bir yaratık çıkıyor böyle. Adı değişik, tipi değişik. Heh, bu. Black Tits Gyber mı öyle bir şey işte, her nasılsa. Tam okuyamıyorum ismini. Bunları keseceğiz şimdi. Bunların içinden çıkan, kaçma. Heh. Çıktı mı bundan? Hepsinden çıkmayabiliyor. Bakın mesela bundan çıktı. Şöyle mor mor şeyler çıkıyor. Bunları aldığımızda isimlerini de ben size söyleyeyim. Hibrit alaşım. Mesela üç tane geldi bana. Hepsinden farklı farklı sayıda gelebiliyor. Şunu da alayım. Bundan da mesela iki tane geldi. Böyle farklı farklı işlerinden elde edebiliyoruz. Ardından da e, bu hibrit alaşımları birleştirme kısmında şimdi göstereceğim. Şunun da içinden çıkanı alalım. Şöyle sağ üste doğru e, petimizi pasif alıp gidelim. Şimdi birleştirmeyi açtım. Bu birleştirmeyi açtığımda en başa saralım. Bu değil tabii ki. Bu ebedi C P U. Bize lazım olan Immunizer C P U diye bir C P U olacak. E, bulabilirsem.
Bulabiliyor muyum? Bulamadım. Neredesin lan? Heh, buldum. Burada. Gördüğünüz gibi otuz tane hibrit alaşım istiyor ki çok kolay bence otuz tane kasmak. Ee, az önce üç tane kestim. üç çıktı, iki çıktı, beş, yedi tane çıktı içinden. Yani bir büyük tallondan yedi tane elde edebiliyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ee, kolay kasılan bir C P U yani. Bu C P U'yu elde edip, e, o karantina kapısına girebiliyoruz. Bunu yaptığımızda nereye geliyor peki? Bu aşağıda işte şu kısımda bakın gördüğünüz gibi Immunizer C P U'muz var. Ee, bu Immunizer C P U'ya bastığımız anda buraya giriş yapabiliyoruz. Normalde ben buraya geldiğimde yani ışınlanma tuşuna J'ye bastığımda ya da işte kapının üstündeki yere tıkladığımda şu an ne gruptayım ne de C P U kullandığım için herhangi bir şey olmayacak. Yani ışınlanamayacağım. Ama bir grupta olsam ve, e, C P U'yu kullanmış olsam bu kapıya girebileceğim. Mesela bakın tıkladığım anda, e, Immunizer C P U'ya ya ve bir gruba ihtiyacın var diyecek bize böyle. Ama bunu tıkladığımda dediğim gibi girebiliyoruz. Peki bu kapının içinden neler elde edebiliyoruz? İşte nasıl yaratıklar var? E, ödülleri iyi mi diye sorarsanız. Şimdi bildiğim kadarıyla anlatacağım. Az sonra forum sayfasına da bakacağız. E, şöyle benim ben birkaç kere girmişliğim var bu kapıya. Tabii büyük gruplar yani güçlü oyuncularla birlikte girmişliğimiz var. E, kapının içinden iyi oil elde edebiliyorsunuz. Onun dışında işte hibrit alaşım elde edebiliyorsunuz. Uridium kredi zaten, işte cephaneler, özel ödüller gibi bir sürü eşyalar elde edebiliyorsunuz. E, forum sitesinden de hemen bir size göstereyim. Şöyle tam ekran yapalım. Bakın, e, gördüğünüz gibi neler elde edebilirsiniz. Hatta en yukarıdan göstereyim ben size. Karantina kapısı. E, bunları dediği gibi keserek elde edebiliyorsunuz. İşlerinden ışınlanmanıza yarayacak ham maddeyi yani hibrit alaşımı elde edebiliyorsunuz. E, sonra karantina bölgesi diyor zaten burada. Şimdi içeride bir cana sahibiz ve içerideyken ek can vermesi için immunizer C P U kullanamıyoruz. Yani öldük mü ölüyoruz direkt. Bakın, e, dediğim olay en fazla, en az iki, en fazla da sekiz kişi girebiliyorsunuz. E, burada şimdi bir tallon var. Viral Kristallon diye. Kalkanı canı burada yazıyor. E, ödülleri yazıyor. E, aynı şekilde şu adını okuyamadım değişik yaratık. Sonra bakalım. E, aynen öyle. E, büyük bir yaratık vardı burada. Çok fazla canı falan filan vardı ve sıkıntıydı birazcık da. Şimdi, e, burada da boss ödülleri var. Karantina bölgesi kutusu. İşte Uridium yirmi sekiz bin Uridium bırakıyor. E, tecrübe bu kadar. Şeref bu kadar. E, bunların içinden çıkması olasılığı olan şeyler var. Oyun miktarı tabii ki. E, en düşük bu. Yani <laughs> on ile on beş arasında çıkma olasılığı yüzde sıfır nokta sıfır bir ki çok düşük. Yani bayağı düşük. Onun dışındaki ilave ödülleri de işte Kylon Tetrain, Seprom, Left dört, işte cephane falan filan çok fazla çıkabiliyor. bir milyon tecrübe bile çıkabiliyor. Burada beş yüz Seprom çıkıyor.
Ve büyük ödül paketi var burada. Az sonra bunu da göstereceğim. Bu çok düşük bir miktarda çıkma olasılığı var. Ama çıktı mı da harbi güzel şeyler çıkıyor. Ee, cephane paketinde yani şurada yüzde yüz, yani bunlardan birisi yüzde yüz çıkıyor anlamında bu yüzde yüz. Yani hepsi yüzde yüz olursa çok saçma olurdu gibi düşünebilirsiniz. Ama hepsinden kesinlikle bir tanesi çıkıyor anlamında yüzde yüz yapmışlar. Ee, cephane paketinden ise bildiğimiz işte cephaneler çıkıyor. kırk bin x üç, işte U B R'den üç yüz tane, yüzde elli şansla yani kırk bin x üç cephanesi alabiliyorsunuz ki bence güzel, kötü değil. Ee, şimdi şöyle bakalım. Büyük ödül paketine geldiğimiz zaman ise bu çok güzel bir paket. Yani tabii bazı şeyler, şunlar bence kötü. Burada en güzeli ne? Bir aylık premium tabii ki. Onun dışında Iridium. Ee, o kadar. Başka da güzel bir şey yokmuş çok fazla öyle. Ve desteklerde, e, desteklerde işte şey, e, bu kapının içindeki çıkması gereken şeylerin olasılığını arttıran destek. Heh, çok güzel söyledim bence. Özel olasılık destekleri var burada. Bunları okuyabilirsiniz şu anda videoyu durdurup. Belirli bir süresi var. Belirli bir e, artısı var. yüzde elli arttırır. İşte ikiye katlar. E, gene yüzde elli arttırır falan filan. Bu kapı böyle. E, zor bir kapı mı? Bilmiyorum ben e, tamamına giremedim kapının ama girdiğim kadarıyla birazcık zor bir kapıydı. Yani sekiz kişi çok güçlü. sekiz kişi büyük bir yaratığa sıkıyorduk ve yaratık biraz zor öldü. Yani o yüzden birazcık e, düzgün girmeniz gerekiyor iyi insanlarla. Yani chatte zaten bir bakalım karantinaya gelecek falan filan. E, görebilecek miyiz? Mint var. Bak karantina grup var mı yazmış mesela biri. Chatten e, bulabilirsiniz bunları. Yani siz de öyle chatten arkadaş bularak ya da grup bularak kapılara girebilirsiniz diyelim. Ve o zaman bugünlük bu videodan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.